Eğer o gerçekten suikastçıysa, az önceki o darbe kesin bir iz bırakırdı. Demek ki ben fazla endişelenmişim.
Hünkârım. Gördükleriniz yeterli mi?
Suikastçı henüz yakalanmadı. Kraliçe dışarı çıkmasa iyi olur.
Hünkârımın ilgisine teşekkürler. Bu değerli zırh olmasaydı az önce gerçekten ifşa olurdu.
Majesteleri, sizden bir ricam var.
Kariye, sen neden geldin? Ne istediğini sonra anlat. Her şeyi kabul ediyorum.
Majesteleri. Kraliçenin görevden alınmasını talep ediyorum. Hünkârım, geçen sefer Şenk Liuli hakkında, saraya girmeden önce, haydutlar tarafından kaçırılmasından, gerçekten doğruydu. Zaten adamlarımı yolladım. Gizlice iyice araştırdım. Artık bakireliğini kaybetmişti. Böyle biri, kraliçe olmaya layık değil.
Ne dedin?
Onu getirin.
Sizin kulunuz, sizin kulunuz Jangde. Majesteleri.
Hünkârım. Bu kişi, Şenk Sarayı'nın uşağıdır. Gerçeği söylüyorum, ben, canını kurtarabilirim.
Evet. Birkaç gün önce, hanımefendi ibadet için dağa çıktı. Yoldayken bir grup haydut tarafından kaçırıldı. Efendi araştırmak için adam gönderdi ama hiçbir şey bulamadılar. Kimse beklemezdi. Kimse beklemezdi. Ertesi akşam, o haydutlar, hanımefendiyi kapının önüne bıraktılar. Beyefendi fark edince, hanımefendiyi konağa geri getirdi. Gizlice yerleştirdi. Düğüne kadar. O gün, hanımefendiyi gördük.
İmparatorum, bu eşya, Wei Ziya'nın haydutları yakalamaya giderken haydut başından aldığım.
Muhafızlar, İmparatoriçeyi götürün, ölüm hücresine atın. Kararı beklesin.
İmparatorum.